Top var arkadaşlar. 500 topla eğlenceli oyun oynadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bir sürü topumuz var. Yakar topu, top savaşına hazır mıyız? Evet, hadi bakalım, bir sürü topumuz var arkadaşlar. Hadi o zaman top savaşı başlıyor. Evet. Hadi bakalım. Toplar geliyor. Bakalım önce kim topları bitirecek? Evet arkadaşlar, bir sürü topumuz var. Bakın toplar bitiyor arkadaşlar. Elif Nur sen de at Elif Nur. Bakın wow, toplar geliyor. Toplar geliyor. Göbüşü gitti. Göbüşü gitmiş arkadaşlar Elif Nur'un. Allah, Elif Nil vuruldu. Elif Nil vuruldu. Allah. Ne yapıyoruz? Top savaşı yapıyoruz. Wow. Hadi bakalım. Allah, Elif Nur. <laughs> Elif Nil kafasından vuruldu arkadaşlar. Evet. Wow, toplara bakın. Elif Nur toplarla ablasını vuruyor arkadaşlar. Bakın. Evet. Ah, bana geldi top, olamaz. Toplar bana geliyor arkadaşlar. Wow, şuraya bakın. Bir sürü top var. Wow, toplar geliyor, toplar. Wow, şuraya bakın. Rengarenk toplar. Wow, Elif Nur'a bakın arkadaşlar. Elif Nur burayı dağıttı resmen. Burası daha mı eğlenceli oldu acaba? Bir sürü top geldi Elif Nur sana. Olamaz. Havadan top yağıyor arkadaşlar. Merhaba Elif Nur. Arkadaşlar havadan top yağıyor resmen. Elif Nur'a gidelim bakalım bir. Bakalım. Wow, top dolmuş Elif Nil. Bakın arkadaşlar. Wow, sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Elif Nur at at ablaya at. At, durma, at Elif Nur ablaya. Hadi bakalım. Elif Nur poşetle gitti arkadaşlar. Bütün topları yığacak. Wow, bakın bakın bakın. Bütün toplar geliyor. Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Süpersin Elif Nur. Harika. Wow. Oh, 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 abla yeniyor arkadaşlar. Ablası yeniyor. Bütün toplardan kurtulmayı başarıyor Elif Nil. Ha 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 ha. Bakın arkadaşlar. Elif bütün topları boşaltıyor. Bakın.
Oy oy oy. Evet bakın. Her yer top oldu, olamaz arkadaşlar. Elif koş ablaya yardım et. Koş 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 koş. Ablayı kurtar Elif Nur. Toplardan yürüyemiyor arkadaşlar. Bakın her yer top doldu. Wow, toplar yığıldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Elif. Arkadaşlar Elif Nur ablasının tarafına geçti bu sefer. Hadi kızlar. Bakın. Her yer top doldu resmen. Evet arkadaşlar.
Hadi baba, git buraya.
Aa!
Hadi baba, git buraya.
Bakın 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 bakın.
Hadi baba, git buraya.
Aa, bakın arkadaşlar toplara. Bakın.
Hadi baba, git buraya.
Hadi. Allah kafasına geliyor. Bam yüzüne geldi. Ama buna acıtmıyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Toplarımız bitiyor mu acaba? Önümüzde top kalmadı pek arkadaşlar. Bakın eyvah. Eyvah arkadaşlar.
Hadi. Baba.
Şuraya bakın.
Daha çıkıyor burada.
Arkadaşlar.
Git buraya.
Burada 5.
Git buraya baba. Git baba.
Bakın. 500 tane top var arkadaşlar.
Git baba buraya.
500 topla eğlenceli oyun oynadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elif Nur da masanın üstüne atlamaya çalışıyor. Harika. <laughs> Pekala.
Bir orada.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Evet.
Baba, baba.
Babası arkasından atacakmışsın. Hadi Elif'in arkadaşlarımız hoşça kalın diyelim bu arada.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.